Videoya devam ediyoruz. O ne yapmış öyle, işkence yapıyorlar adama. Bu da onun kanını içiyor galiba. Zombi mezarları. İşkence aletleri. Yeminle var ya, korkmamak elde değil. Şuna bak maşallah. Kont Drakula'nın fotoğrafını da çekeceğim birazdan kendimle. Bu vampir zamanıymış galiba. Sandıklar falan. Burada vampir olduğunu kanıtlamış ve hapse düşmüş biri. Burada da vampirlere yapılan işkence. Vampir tuzakları. Gel, acaba vampir var mıymış zamanında? Bu da cadı süpürgesi var burada da. Şimdi de büyülü yerdeyiz galiba. Oyun mu değil? Harry Potter'ın Slytherin seçim şapkası.
Can you roll your tongue?
Harry.
This is how it's done.
Bu bu kadar galiba, bir de üstü varmış.